Edeceğim diyor. Evet, sıçtık harbi sıçtık. Bakalım. Aha buldum butonu valla. Aha buldum. Gerçi pressure plate de varmış bizde. Şunu böyle yapıştıramıyoruz ama. Şöyle koyalım. Hoppa. Böyle geçerler. Birinci bölümü geçtin. Sana bir sır vereyim. Bütün ada bir testti. Ha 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 filan. Bütün deneklerden yüzde altmış üç daha iyisin. Şimdi part ikiye geçeceksin. Bu bir test mi, öyle bir şey diyor. Sadece beynin çalıştığından emin olmak istiyorum. Check brain. Check question. Beyninin sağlam olup olmadığını kontrol etmek istiyorum diyor. Ve which test subject are you? Hangi subjectiz biz? Hmm, yetmiş bir miydi, yetmiş üç müydü? yetmiş üç. Yes. Welcome to part iki diyor. Part ikiye hoş geldin diyor. Şuradakini alalım. Slime ball. Don't run falan diyor. Oh. Oh oh oh. Oh oh. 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 Ya salla ya. E bu ne? Hayda. Ay mouse. Ya. Pardon arkadaşlar. Mouse. Bu ne ya? Değiştireceğim zaten mouse'u. Çok kötü. Hay, sola dönmüyor. Mouse. Hayda. Ha. Hayır. Oh oh. Ya dur bir dur geri zekalı.
Ya mouse bak, ağzını burnunu dağıtasım geliyor. Şurada chest görmüştüm zaten de. Sonra bakacaktım. Demek ki buradan, bunlardan birinde. Allah Allah Allah, tamam, sakin. Sakin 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 sakin, tamam. Sakin! Ya amına koyayım. Tövbe tövbe. Ya al siktir git ya. Hah, redstone. Gerisi umurumda değil. Şak yapıştırırım böyle. Bu test refleksimizi deneyecekmiş. Hadi bakalım. En kötü pressure plate koyarım ya. Find break the sand diyor. Break the sand. Açamıyor muyuz? Oh. Lav geliyor. Sıçtı, sıçtı, sıçtım, sıçtım. Hayır hayır. Ya geçsene geri zekalı. Hadi mal. Hadi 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 hadi. O bug'ını. Hadi hadi, gelmiyor. Yavaş geliyor ama olsun, hadi hadi sen geç hadi. Hadi be, hadi bug'ını. Of of. Aa, şurada bir tane chest var. İçinde diamond. Orada da bir tane. Ya. Gerizekalı. Of. Yapıştır. Mal mal mal. Ya gerizekalı mısın? Nesin kardeş? Ha, düzeldi. Hadi be. Hadi ya. Just break sand. Ha has has has. Aman koyayım. Tövbe tövbe. Orada almaman gerekiyordu falan diyor. Hadi lan. Bak bilmiyordum bunu.
Arkadaşlar affedersiniz ama oradan geçemem ben. O yüzden şöyle bir altmış dört tane bulumu alıyorum. Buradan da geçemem. Şöyle bir güzel hop böyle koyuyorum valla. Çünkü geçemem ben. Allah ya. Şu cookie'lerimizi de alalım. Şunları atalım. Tamam. Evet, son parça. Alıyoruz ve şak. Tamamdır. Şu şey de düzelse. Aa, furnace. Allah normalde hiç fark etmezdim. Trash. Vallahi abi ne yapayım? Yemekten başka her şeyim var. Will blow up. T N T. Nefret ediyorum. Nefret ediyorum senden T N T. Şimdi bakalım. Şimdi bunların hepsinin sönmesi lazım. Şu şuradan geliyor. Hmm. Bunu aç. Hmm, bir şey değişmedi. Sönük müydü yoksa? Ya salla patlarsa patlasın, bir sikimde değil. Bu böyle, bu böyle. Hepsini aç. Hepsi yukarı. Hop hop. Şunu indir, şunu indir, şunu indir. Çıkar, şunu indir, şunu indir. Şunu indir, şunu indir. Açılsana gerizekalı kapı, açıl. Mal kapı, açıl. Şunu kaldır, şunu indir, şunu kaldır. Bunu kaldır. İndir. Ender. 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 Kaldır. Kaldır. Kaldır, kaldır. Gerizekalı. İndir. Bunu indir, kaldır. Of ne ya. Of, bismillah değişsin gerizekalı. T N T'ler de patlamıyor zaten. Kır şu kapıyı.
Hadi hadi hadi. Kırıl kapı kırıl. Kırıl kırıl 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 kırıl. Meh. Bir şey fark et. Al işte T N T blöfmüş geri zekalı. Döverim oğlum ben seni. Drop. Aa. Atlayalım. Evet, harika. Süper, yatalım. Suyun altında geziniyoruz maşallah. Bulmacanız. Tövbe tövbe. Bura açılmıyor. Girelim buradan. Açtık orayı. Şimdi buradan nasıl çıkacağız? Çok güzel bir soru sordum. <coughs> Allah. Vay, adam yapmış yalnız orayı. Tamamdır. Ondan sonra şöyle hop. Böyle geçerler kankisi. Çık çık. Iron ingot, iki tane diamond, bir tane gravel, flint and steel yapacağız. Bu belli bir şey. Hadi. Hadi. Hadi gerizekalı çık. Hadi gerizekalı çık. Affedersiniz arkadaşlar, çok sinirlendim ya, bu ne? Hadi. Mal. Hadi. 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 Bu ne ya? Hah, ortam değişikliği iyi geldi sanırım. Flint and steel yapmak için buna gerek yok gerçi de. Neyse, yaptık. Umarım doğru yapmışızdır. Şimdi nereye yakacağız kardeş? Yakmayı severim. Nereye?